Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Keyifler nasıl? Bugün haliniz, vaktiniz nicedir arkadaşlar? Ee, bana sormayacak mısınız? Yorumlarda nasılsın, iyi misin diye sorabilirsiniz. Evet, gelelim bugünkü kahve falımızda sizleri neler bekliyor? Kolektife niyetleniyorum arkadaşlar. Beni her kim dinliyor, izliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Yok böyle bir fal arkadaşlar. İnanın pür dikkat dinleyin. O kadar güzel uyumlanacağınız konular olacak ki şaşa kalacaksınız. Öyle diyeyim ben size, hissediyorum. Hislerimde asla ve asla yanılmam. Yani bazen böyle ufak tefek <clears throat> yani esprili ah bakımlar olsa da hislerimde asla yanılmam. Onu söyleyeyim size canlarım. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutun arkadaşlar. Bu arada bana destek veren cümle cemaliniz, iyi ki varsınız. Sizler olmasanız ben ne yaparım? Ne yapardım kim bilir sizler olmasaydınız. Evet, konsantre oldunuz mu arkadaşlar? Olduk deyin yorumlara. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Oo, neler görüyorum burada. Bakın. Şurayı görüyor musunuz? Böyle iki tane bir şey çıkmış. Yani sanki birine bir hediye gidecek gibi. Ya da bakın buradaki gördüğünüz kıyafet mi desem, çamaşır mı desem bilemedim. Bir şey çıkmış ama böyle bir konu yüzünden aranızdan bazılarınız büyük bir tartışma içerisine girdiniz mi? Bu kendi almak istediğiniz bir şey ile alakalı sanki birilerine bir şey söylemişsiniz. E, isminde çift A olan birine söylemiş olabilirsiniz. Dost bellemişsiniz, arkadaş bellemişsiniz, bellemişsiniz de bellemişsiniz. <laughs> O da sizin anladınız bellemiş yani. Daha bu kişiye sır da değil aslında. Ya böyle böyle kimseye söyleme diye almak istediğiniz bir konu ile alakalı bir şey söylemişsiniz. Lan ağzında senin hiç mi bakla ıslanmaz be kardeşim, be arkadaşım, anam babam diyorsunuz. Abartmıyorum, beş dakika sonra bayan erkek karışık kalabalık bir masada resmen sizi yerin dibine önce sokmuş, sonra çıkarmış, sonra bir daha sokmuş, sonra bir daha çıkarmış. Sonrasında bu laf bir bayanın daha kulağını, kendi söylemiş ama bir bayanın daha kulağına gitti diye ayrıyeten yaygara koparmış. Bakın bakın buradaki laflar kim bilir işte şu bayanın ağzında da diye. <clears throat> Halbuki kendisi erkekli karışık ortama yayıyor ama bunu Bir şekilde hem sizi çok fazla üzüyor hem de bunu bir şekilde kapatıyor diyebilirim. Bu konu hemen kolay bir, kolay kolay kapanmamış ama. Gene siz ona aldırış etmeden eğlenmeye gittiğiniz bir yerde aklınıza koyduğunuz o şeyi almak için gene birinden destek istemişsiniz. O kişi size destek vermiş. Hatta uykusuz, aşırı derece uykusuz geceler geçirmesine rağmen yanınızda, aranızdan birinizin yanınızda o kişi gitmiş. Gene o isminde çift A olan bayan yüzünden aslında bütün tartışmalar, her şeyin altından o çıkıyor. Çünkü resmen bakın şeytan. Üzerinde şeytan simgesi var zaten. Yapışmış alnına. Aslında alnında yazıyor ama anlamıyorsunuz işte. Büyük bir tartışmanın kıvılcımları o an başlamış zaten. İsminde çift E olan kim var aranızdan? Biriniz. Manisa'nın M'si olabilir, çift E olabilir. Sizin psikolojinizi bozmak için size ciddi oranda kötü blokajlar yapanı biliyorsunuz, yapıldığını da biliyorsunuz. Uzakta değil arkadaşlar, çok çok yakın. Hatta bu kişiye yedirdiğiniz, içirdiğiniz, maddi olarak her türlü desteği verdiğiniz kişi. Yani birazcık kendinizi şu an kullanılmış gibi hissediyorsunuz diyebilirim. Çoluğuna çocuğuna dahi bu insanın bakmışsınız. Sonunda ne mi olmuş? Bu insan iradenizle oynamak için her bir şeyi yapmış. İsminde İ harfi, E harfi ve C harfi olan bir kişi yüzünden de koskocaman bakın cümle cemaat birbirine girmiş diyebilirim. Ya böyle bir insanı böyle bir şekilde bir gör, görme ya da ne bileyim bilmiyorum bir şeyini görmüş aranızdan biriniz. Bunu neden yapıyor diye değil de niçin bu insan gördü diye kendini şeye çıkardığını zannetmiş bu insan. Halbuki sadece zannediyor. Bir de hiç sıkılmadan söyleyen bir karakteri var. Bakın bakın bunu bu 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 söylemiş diye. Halbuki ben bunu neden yaptım diye düşünmüyor. Artık el uzunluğu mu yaptı? Ne yaptı bilemiyorum. Eşyalarınıza dikkat edin. Koyduğunuz yeri iyi belleyin demeyeceğim. Yani yanınızdan ayırmayın. Eli uzun bir kişi görünüyor burada. Baş harfi H, H ile başlıyor. Yanında da A var. Çok fazla eli uzun bu kişinin. Kocaman eli var diyelim. Herkesin telefonundan tutun da parasına kadar her bir şeylerine uzanıyor. Ama sonrasında da yani onlar sahip çıksaymış. Yani gibi gibi konuşmalar yapıyor. Hiç sıkılmıyordu bu konuşmaları yaparken. Etrafınızda herkese karşı böyle olun demiyorum ama gözünün bir tanesinde de işaret var bu kişinin. Bir leke olabilir. Ben gibi düşünün. Hani böyle şey gibi düz ayak belli <laughs> olur ya, öyle düşünebilirsiniz.
Bakın zaten böyle esmer tenli, yüzünde ben olan, gene isminde K harfi olan bir kişi de bir e, eşya yüzünden büyük bir hüsrana uğramış diyebilirim. Daha yeni almasına rağmen hevesi kursağında kalan da o olmuş, eşyası alıp götürülen de o olmuş. Ama yani rezil rüsva olan gene kendisi olmuş. Hani derler ya kendi paramla rezil oldum diye. Bu böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Diğeri de gayet rahat bir şekilde kullanmış. Yani eşya ondan, diğeri ötekinden. Evet dostlarım, dikkatli olun etrafınızda. Diyorum ya, benim dostum var, yakınım var, şöyle geniş aileyim, böyle geniş aileyim. İnanın bunlara inanmayın <laughs> yani. Bana inanın, bunlara inanmayın. Şöyle diyelim. Bir laf var ya, hak vereceksiniz. Nerede çokluk, orada pokluk diye. Aynen öyle durumlar görünüyor. Aranızdan biriniz resmen böyle bir şeye binmiş ilerliyorsunuz. At desem at değil, eşek desem <laughs> eşek değil ama at gibi diyelim. Çok güzel bir isteğinize doğru ilerliyorsunuz. Köklü, böyle bir güzel bir ağacınız çıkmış arkadaşlar. Köklü değişimler yapmak üzeresiniz. Öyle böyle değil. Çok güzel yerlere geleceksiniz. Sizler bile geldiğiniz yere inanamayacaksınız. Parmakla gösterilen kim burada? Böyle aranızdan biriniz parmakla gösteriliyor resmen. Yeni yeni başarılara mazhar olduğunuzdan dolayı parmakla gösteriliyorsunuz diyebilirim. El birliği yapan birileri var. Ama bunlar resmen puşlukta el birliği yapmış arkadaşlar. Bakın. Birbirlerinin yüzlerini gördüğünde canım cicim, birbirlerinin arkalarından ver yansın yapan bir kişi, bir, bir garip bir kesim var. Utanma da yok bunlarda. Bu yüzden özellikle onları gördüğünüz andan itibaren insanlıktan da soğumuşsunuz. Ne bir dost edinme hevesiniz kalmış, ne bir arkadaş. Mümkün mertebe hiç kimseyle merhaba merhaba muhatap olmamaya çalışıyorsunuz. Neden mi? İnsanların samimiyetsizliği midenizi bulandırmış. Yüzlerine karşı gül ama arkalarını döndüğünde bir milyon laf, bir milyon kelime. Çok yakın, aşırı derece birbirine yakın gibi görünen insanlar bunu yaparsa millet ne yapar diyorsunuz zaten bazılarınız. Evet, haneye Sanki böyle arka arkaya ağızlarında güzel haberlerle gelecek olan, müjdelerle gelecek olan birileri görünüyor. Müjde üzerine müjde alacaksınız. Her şey güzel olacak ya. Umarım öyle olur. Tüm karmaşadan, tüm kargaşadan kurtulacaksınız. Bazılarınızın kargaşa karmaşa yaşamasının sebebi sadece ve sadece etrafındaki kıskanç, fesat ve haset insanlar yüzünden. Ama onlar şu an oldukları yerde sayıyorlar, biliyor musunuz? Sizlerin dedikodu yapmaya fırsatınız yok, hasetlik yapmaya fırsatınız yok, millete imrenmeye gene fırsatınız yok. Üretken, çalışkan, verimli kişilersiniz. Yani ama bunlar böyle sadece laf, boş boş konuşmaktan başka hiçbir işe yaramayan bir kesim var. Bunlardan kendinizi mümkün mertebe uzak tutuyorsunuz. Ayrı yere koymuşsunuz zaten. Yani boş insanlarla fazla vakit geçirmek istemiyorsunuz. Boş insan dediğim dedikoducu insanlardan bahsediyorum. Hayatta sevmiyorsunuz dedikoduyu, lafı, sözü. Uzak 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 diyarlardan bir kişinin haberini alacaksınız, olumsuz bir haberini. Aslında şöyle bir oh olsun der başkası olsa ama sizler demeyeceksiniz. Allah'ından bulmuş, Allah'ın sopası yok ki diyeceksiniz. Yani ne zaman neyi göstereceğini belli olmaz. Gerek ahlaki yönden, gerek dedikodu yönünden, her yönden bakın laf yiyen birileri görünüyor. Şu an o lafı eden kişiler o kadar kıymetli olmuş ki, ama karakter meselesi işte. İyi olsunlar diyorsunuz, hoş olsunlar. İsterse birbirlerinin ağızlarını mıçsınlar. Mıçmışlardı zaten, şu an <laughs> yani yutuyorlar. Evet. Etrafınızdaki tilki kim? Size böyle yavaş yavaş sokulup cebinizden aşırmaya çalışan. Dikkatli olun, bakın yüz kere söylüyorum. Ondan sonra mal alınan kişi suçlu olur bu devirde. Hele bir de malım alındı kesinlikle demeyin, yoksa tamamıyla suçlu ilan edilirsiniz. Yani aslında öyle bir dünya yok ama onlara göre var. Hem paranız aşırılacak, hem sizler suçlu olacaksınız. Hem de yüklü miktarda eşyanız kaybolacak. İşte boşuna dememişler bu devirde haklıyken haksız duruma düş, düşme gibi konu var diye. Ama iki cihanda da iki elim yakasında diyorsunuz.
Kime neyi ispat edeceksiniz ki? Herkes işine geldiğini alıyor gibi. Bakın özellikle birisi arayacak sizi. Yanında birisi dolduracak. Neymiş efendim? Sen benim için hani aşırıcı demişsin. İsmini de söylemiyorum. Ve orada utanmadan ses kaydı gibi bir şey alacaklar. Diye de bilirdiniz orada aslında. Birebir konuştuğunuzu sanıyorsunuz. Mahalleye dinlettiğini sonradan öğreniyorsunuz çünkü. Ya yapmadın mı? Falancanın da aldın, filancanın da aldın, şunun da aldın, bunun da aldın diye söyleseydiniz karşı taraf ne yapacaktı acaba? Bu kadar arsız insanlar işte. Bunu dolduran kişi en büyük şeytan diyebilirim. Zamanında sizi ayrı doldurmuş. Neden söylemiyorsun? Hani böyle cümle cemaate şuyumu aldı buyumu aldı gibi neden haykırmıyorsun diye dolduran o kişi bu sefer de çevir kazı yanmasın yapmış. Size eli uzun dedi, onu dedi, bunu dedi. Ama yine de sizler bakın bu kadar etrafınızda menfaatçi olmasına rağmen, bu kadar maddi ve manevi yıpranmanıza rağmen gene de sizler yükseklerdesiniz. Ya burada da birisi sanki sizi kucağınız böyle da kucağına alacak demiyorum mecazi anlamda. Sevinçten, mutluluktan havalara uçurtmak istiyor. Ama bir engel var. Bir imkansızlık var. Durumların gidişatının kötüye doğru yol, yol almasından sanki korkuyor gibisiniz. Ama ikinizi ayırmaya çalışan da burada Nemrut yüzlü bir kişi görünüyor. Umarım hakkınızda hayırlı neyse olsun arkadaşlar. Mutluluktan hakikaten böyle yüreğinizi yerinden hoplatacak derecede sürpriz yapmak üzere olan birisi var ama bazı imkansızlıklar olabilir ya da durumların hiç de iyiye gitmeyeceğini bazılarınız biliyor. Bu yüzden de sanki ne bileyim kenara çekiyor gibisiniz kendinizi. Ah anam ah diyorsunuz, şimdiye kadar ben nelere atlatmadım ki der gibisiniz. Hakikaten o kadar büyük sıkıntıları ve sorunları tek başınıza atlatmışsınız ki. Tek başınıza bir ordusunuz. Figüranlarla işim yok benim diyor aranızdan biriniz. Perde arkasındaki gelsin diyor gibisiniz. Bu yüzden bekleme enerjisinde olan bir kişi görünüyor. Aracılarla, figüranlarla benim işim yok diyor gibi bazılarınız.
İnzivaya çekileceksiniz arkadaşlar. Yoruldum diyor gibisiniz. Kendi işinizi böyle birisine devir daim yapacaksınız. Tabii ki hanenizden ve ailenizden birisine. Aranızdan biriniz de böyle birine sanki böyle bir şeyler yazıyor, not alıyor, böyle bir şeyler yapıyor. Kendi yaptığınız işi bir yakınınıza öğretmeye çalışıyor gibisiniz. Hani el birliğiyle yapalım gitsin. Ya bizim de ekmek kapımız buradanmış gibi, rızık kapımız buradanmış gibi. Ama sanki pek yapacak gibi durmuyor. Ya istemiyor yapmayı ya da tam anlamıyla kendini veremiyor. Her şeyi aslında sizler gayet açıklayıcı anlatıyorsunuz ama işte biraz sıkılgan olabilir. Gerek konuşma, gerek kendini ifade etme, gerekse birileriyle uğraşma. Yani çok fazla hevesli değil gibi bu konularda. Etrafınızda gizli gizli düşmanlık yapan kim? Böyle resmen, resmen gözaltı süzüyor sizi. Yere bakan yürek yakan derler ya, aynen o cinse benziyor. Uzun bir araç var, limuzin gibi. Bunun içerisinde de bir şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum. Önemli bir iş yapıyor gibisiniz. Önemli kararlar alıyorsunuz. Herkesi etkileyecek kararlar olabilir. Bir anlaşma gibi de sanki görünüyor. Bu kalemun suratlı birisi var. Yani zor tutuyorsunuz kendinizi lama gibi böyle yapmamak için üzerine sıfatını. Kendisi birileriyle konuşurken ben doğruları konuşuyorum şöyle böyle deyip doğruyla alakası olmayan bir kişi görünüyor. Ama başkası gerek hiç konuşmadan gerek doğruyu konuştuğunda da resmen çok farklı, o kadar farklı etrafı lanse ediyor ki. Bu kişinin gerçek yüzü öğrenilmiş ama. İnsanlar sadece dinliyor, dinliyor, he he deyip geçiyor bu insana. İnsan yerine koyan da pek fazla kişi yok diyebilirim. Çok kıskanç bir kişi çünkü. Kim olursa olsun aşırı derece kıskançlık yapıyor. Hanenizde, bulunduğunuz ortamda ciddi anlamda fikir ayrılıkları olabilir. Bir takım huzursuzluklar baş gösterebilir. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin lafını dinlememenizde fayda var. Kuru kuruya Sizi dolduruşa getirmek isteyen kim var etrafınızda? İnsanları gaza getirmeyi seviyor bu kişi. Çok büyük bir şeytan görünüyor burada. Esmer tenli bir bayan. Yanında üç tane de küçük küçükler var. O küçük şeytanlar yetiştiriyor sanki. Geleceğe hazırlık yapıyor arkadaşlar. Kendisi yeryüzüne inmiş şeytan. Nifak tohumları saçan bir şeytan görünüyor. Yanında da küçük küçük töremeler var. Onları da geleceğe hazırlıyor. Yani bu kişinin aklına gelenler hakikaten kimsenin aklına gelmez diyebilirim. Kendi gibi şeytanları da şimdiden eğitiyor ve yetiştiriyor. Sürekli kendi istek ve arzularına önem veren ama sizinkileri hiçe sayan bir kişiyle ufak bir takışma yaşayabilirsiniz. Üçlü bir vadede büyük bir isteğiniz kabul olacak. Sevinç gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız arkadaşlar. Böyle boynunuza sımsıkı sarılacak bir kişi görünüyor. <laughs> Umarım yabancı değildir dermişim. Yani aranızdan birinizin boynuna biri sarılıyor arkadaşlar. Bakın öpüyor, kokluyor. Bir özlem var. Bir hasret var. Her bir şeycikler gönlünüzce olsun. Birileriyle savaş halindesiniz. Bu savaşa artık bir son, son diyeceksiniz de diyebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın, esenlikler diliyorum arkadaşlar. Gene gene söylüyorum. Sizler sayesinde bizler varız. İyi ki destekliyorsunuz, iyi ki beğeni yapıyorsunuz, iyi ki aranızdan biriniz de yorum yapıyor. Özellikle sana çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.